Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeşil fasulye nasıl yapılır en pratik haliyle sizlere anlatmaya çalışacağım. 600 gram fasulyem var. Önceden yıkadım, ayıkladım. 7 adet salkım domatesim var. Küçük boy, soydum, doğradım yemeklik. 1 adet kuru soğan, 2 diş sarımsak, 1 çay bardağı zeytinyağı, tane karabiber, tuz, çok az da şeker kullanacağım. Fasulyelerimizi öncelikle tenceremize dizelim. Bir sıra fasulye, bir sıra domates ve soğanı dizerek tamamlıyoruz o şekilde. Yemeğimizi pişirirken artı bir su eklemiyorum. Sebze tamamen kendi suyuyla pişecek. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısıyoruz. O şekilde yemeğimiz pişecek. Sizin için sağ tutacağım. Kaç dakikada piştiğinde sizlerle paylaşacağım ama bu bazen sebzenin yani cinsine göre de değişebiliyor. Bazı fasulye daha çabuk pişiyor, bazısı daha geç pişebiliyor. Bunu kontrol ederek öğrenebiliriz. Daha önce kısa videosunu çekmiştim fasulyenin. Orada bana kavurmadan pişer mi diye soru gelmişti. Evet, kavurmadan pişiyor. Gerçekten de çok da lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hem pratik hem kolay oluyor. Yemeğinizi hazırladıktan sonra hemen diğer farklı bir yemeğe geçebilirsiniz. O kadar rahat ve kolay diyebilirim. Fasulyemizi bir sıra dizdik. Üzerine soğanları gezdiriyoruz. Domateslerimizi de aynı şekilde gezdiriyoruz. Videonun bu kısmını hızlandırmadım. Belki yeni öğrenen arkadaşlarımız vardır. Onlara da örnek olsun diye. Soğanlarımı da tekrardan gezdiriyorum. Videomun bu kısmına kadar eğer izlediyseniz beğeni butonuna basarsanız sevinirim. Orta kısmına bütün domatesi bıraktım. Soğanları, kalan soğanlarımı da ilave ettim. Fasulyelerin iç kısmını, çekirdeklerini de ilave ediyorum. Üzerine tane karabiber serpiyorum. Elinizde diğer öğütülmüş haliyle varsa isterseniz onu da sepebilirsiniz veya damak tadınıza göre baharatları, farklı baharatlar da ekleyebilirsiniz. Tuzumuzu ilave ettik. Çok az şeker, bir çay kaşığı kadar şeker ilave ettim. Genelde zeytinyağlı yemeklerde bir miktar atılır, daha lezzet katar. Üzerine zeytinyağımı gezdiriyorum. Elinizde zeytinyağı yoksa sıvı yağla da yapabilirsiniz.
Kapağımı kapatıyorum. Ocağın üzerine alıyorum. Kaynadıktan sonra kısık bir şekilde pişiriyorum. Evet arkadaşlar, fasulyem pişti. Toplam 40 dakikada benim fasulyem lokum gibi oldu. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bakın.